Vatandaşlarımızın mağdur olması. Faruk abi de bu vatandaşlarımızdan, muhabirlerimizden bir tanesi. Maalesef özelleştirme demek yani bunun ranta paraya çevrilmiş olması demek. Bu çerçevede bir basın açıklaması hazırladık. Biz genelleştirdik. Faruk abi de kendi mağduriyetini zaten anlatacak. Sağlıkta dönüşümün ekonomik faturası devlete, sağlıkla ilgili faturası ise vatandaşa çıkmaktadır. 2002 yılında iktidara gelen mevcut AK Parti iktidarının Sağlıkta Dönüşüm Programı adı altında adım adım hayata geçirdiği projelerle sağlık hizmetleri sunumu ticarileştirilerek özel sağlık kuruluşlarının önü açılmış, özel sağlık kuruluşları teşvik edilmiştir. Devlet hastanelerimizde yemek, laboratuvar, tomografi, MR gibi pek çok hizmeti özelleştirilmiş, yap kirala, kirala işlet devret sistemiyle kamu özel işbirliğiyle yapılan şehir hastaneleri aracılığıyla da kamunun sunduğu sağlık hizmetleri kısmen özelleştirilmiştir. Bu projelerin sağlıkta yarattığı etkileri ve sağlıkta dönüşüm ekonomik faturasında devletimiz ve milletimiz ödemektedir. Sağlık hizmetlerinin özelleştirilmesi diğer özelleştirmelere benzemez. Sağlıktaki özelleştirme insan hayatını doğrudan etkilemektedir. Sağlıkta özelleştirme ile rekabetin artarak sağlık hizmetlerinin ucuzlayacağı, kalitesinin artacağı, verimliliğinin yükseleceği ifade edilmiş olsa da bugün özelleştirmenin yıkıcı sonuçları yeni doğan çeteleriyle Muğla ilimizde belgeleriyle sendikamızın ortaya çıkardığı özel şirkete ait ileri görüntülemede hastalara fazla radyasyon verilmesi, bazı hastalara ilaç verilmeden filmlerin çekilmesiyle hastalığın tespit edilememesinin faturasını yine vatandaşlarımız ödemektedir. Ticarileşen hastaya müşteri gözüyle bakan yeni sağlık sisteminde devlet kaynaklarımız hoyratça harcanarak heba edilmektedir. Daha fazla para için bebeklerin ve vatandaşlarımızın canı bile hiçe sayılmaktadır. Sosyal güvenlik kurumları aracılığıyla devletin kasasından özel sektöre büyük paralar aktarılmaktadır. Sağlık sisteminin merkezinde ticaret yani para değil insan sağlığı olmalıdır. Sağlık hizmetleri sunumunun merkezinde parayı koyarsanız Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan daha fazla para alabilmek için anne kokusunu bile almamış yeni doğan bebeklerin günlerce küvezlerde tutulmasında, hastaların gereğinden fazla hastanelerde tutulmasına da gereksiz tahliller, tetkikler, operasyonları ve milyonlarca liralık sahte reçeteleri de göğüslemek zorunda kalırsınız. Sağlıkta dönüşümle devlet hastanelerimiz işletmeye dönüştürülmüştür. Bugün gelinen noktada devlet hastanelerimizin pek çok branşında randevu almak bile oldukça zorlaşmıştır. Doktorların bir hastaya ayırabildiği süre 5-10 dakikayla sınırlandırılmıştır. Tetkikler için aylar sonrası gün verilmekte, tetkik sonuçları haftalar sonra çıkmaktadır. Vatandaşlarımız şunu da bilmelidir ki pek çok özel hastanenin hizmet kalitesi devlet hastanelerimizden daha kötü durumdadır.
Sağlıkta dönüşüm sağlık alanında yaşanan sorunları iyice içinden çıkılmaz hale getirmektedir. Özel hastanelere teşvikler verilerek devlet hastanelerinde hizmet sınırlı tutulmuş, bazı devlet hastaneleri kapatılarak ulaşılması zor yerlere yapılan şehir hastaneleri ile özel sektöründe payı artırılmıştır. Çözüm nedir? Çözüm sağlık sistemimizi sil baştan ele alınmasıdır. Devlete çok büyük maliyeti olan şehir hastaneleri sisteminden vazgeçilmelidir. Devlet hastanelerimizin tüm hizmetlerinden özel sektör el çektirilmelidir. Ortopedi, kardiyoloji, çocuk ve benzeri branş hastaneleri acilen yapılmalıdır. İhtiyaç olan bölgelere yeni devlet hastaneleri açılmalıdır. İleri tahlil, tetkik ve aşı üretimi yapan nüfus sağlık merkezlerimiz yeniden açılmalıdır. Ana çocuk sağlığı merkezlerimiz, verem savaş merkezlerimiz yeniden açılmalıdır. Sağlık evi ebelerimiz de yeniden köylerimizde istihdam edilmelidir.